<laughs> Bu adam neden frikik esnasında topa vuruyor, yoksa futbolun kurallarını bilmiyor olabilir mi? Hayır, gerçek çok daha karanlık. 1974 yılında günümüzde Demokratik Kongo Cumhuriyeti olarak bilinen Zaire ülkesi Dünya Kupası'na tarihinde ilk kez katılmayı başarmıştı. Bu ülke için, hatta Afrika için büyük bir başarıydı. Ve ülkenin diktatör lideri Mobutu bu duruma çok sevinmişti. Futbolculara altınlar, arabalar, primler vaat etmişti. Her şey çok güzel gidiyordu ta ki turnuvaya katılana kadar. Zaire turnuvanın ilk maçında İskoçya'ya yenildi ve bu diktatörün hoşuna gitmedi. Bu maçtan sonra söz verdiği primleri vermeyeceğini açıkladı. Ve moralsiz bir şekilde maça çıkan Zaireli futbolcular ikinci maçında Dünya Kupası'nın en ağır yenilgilerinden birini alıp 9-0 yenildi. Ve bu maçtan sonra diktatör Mobutu bir açıklama yaptı.
Eğer son maçlarında 4 veya 4'ten fazla yerlerse ülkeye gelmesinler.
Dedi. Bu açık bir tehditti ve zaten Brezilya karşısında çıkma şansı olmayan Zaireli oyuncular artık hayatları için savaşacaktı. Ve bu frikik pozisyonu yaşandığında Brezilya 2-0 öndeydi. Ve Zaire'nin defans oyuncusu Lunga Mwepu o kadar çaresiz ve korkmuş hissetmişti ki Brezilya'nın onlara 4 atmasından korktu ve ne yapacağını bilemeyip zaman geçirmek için o topa vurdu. Çok şükür maç sadece 3-0 bitti.